Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Evet, geçen günlerde biliyorsunuz GeForce R T X beş bin yetmiş Ti'miz buradaydı. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Bombastik duruyor. Vanguard serisiydi. Halik'le beraber bir F P S testi gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Şimdi destekleyen oyunlarda Frame Generation dört x modunu aldığımız zaman yüz yüz elli F P S fazla almıştık. Hatırlarsanız hem Cyberpunk hem de Dune Awakening'de almıştık. Marvel Rivals'ta şu anda bu teknoloji var. Ve biz de oynayacağız. İlk çıktığında ben oyunu bayağı oynamıştım arkadaşlar. Ve şimdi Marvel Rivals'ta bir ayarlarımıza bakalım isterseniz. Ekran kartımızdaki duruma. Onun içine de arkadaşlar ekstra ekran kartını koydum. Ondan <laughs> birazcık ağırlık yapmış olabilir. Evet, ben Venom oynuyordum. Çok fazla karakter gelmiş arkadaşlar Ee, Marvel'a. Ve şu anda yüz kırk F P S alıyoruz. Yusuf derim. Yusuf hoş geldin burada kardeşim benim.
Hoş buldum abi.
Efsane arkadaşlar, kendisi e-sporcu olmuş bu arada. Sen hangi ranka geldin? Baba hareketlere bak, hava atıyor şimdi bana.
Abi Ce- Celestial oldum abi.
Bu hangi karakter reisi cumhurum benim?
Bu Venom abi.
Venom'un ne tarzı kanka bu? Kostüm mü bu? <laughs>
Bu limited abi, bu gelmeyecek bir daha.
E, bu arada cidden güzel bir oyun. Yani açık söyleyeyim, Valorant oynayacağıma cidden Marvel Rivals'ı tercih ederim. Çünkü Overwatch'tan gelme bir adamım ben. Team Fortress ikilerden gelme adamım. Marvel Rivals da zaten onu andırıyor. E, şimdi ayarlarımıza baktığımız zaman arkadaşlar, benim normalde e, dört K monitörle dün e, sizlere şey yapmıştım. E, F P S testi yapmıştım. Şu an iki K monitöre geçtim. Hani bunun herzi daha fazla olduğu için ben bunu kullanıyorum. Şimdi iki K'da sizlere göstereceğim. Bizim buradaki ayarımız neydi? Yani neden beş bin serisine geçtim? Ne fark var? Şu an görmüş olduğunuz gibi almış olduğum F P S oranı iki K ve bütün ayarlar ultra'da arkadaşlar. Bakın hepsi ultra'da bu. Ve biz burada Nvidia D L S S açık kalite modda dört x alacağız ve bakalım F P S'imiz neye çıkıyor arkadaşlar. Uygula dedim, F P S'yi unutmayın. Arkadaşlar üç yüz doksan dört yüz F P S alıyorum. Şu anda oyunda tam tamına dört yüz F P S alıyorum. Bu kadar almam gerekli mi? Bu kadar almama gerek var mı? E, monitörümüz arkadaşlar eğer üç yüz altmış hertzlik bir monitör olsaydı evet kesinlikle gerek var. Veyahut da siz iki yüz elli hertz bir monitörünüz var. İçeride var benim mesela. iki yüz elli hertz bir monitörünüz varsa bile çok güzel. Çünkü o peak noktadaki ak-, e, akıcılığı sizlere sağlıyor. Çünkü artık şu anda devir e-spor. Marvel, e, Marvel Rivals'ın var mı bu arada? E-spor'a girdi değil mi? Turnuvalara falan girdi ya.
Var abi.
Turnuvalara falan girdiği için hatta bayağı bir C S oyuncusu da arkadaşlar şu an Marvel Rivals'a girmiş durumda. Açık söyleyeyim. Ve şu an eğer e-sporcuysanız, çünkü bazı internet kafelere gidiyorsunuz mesela, V I P odaya belki oturmuşsunuzdur. İşte üç yüz altmış hertz monitörler var, dört bin yetmiş Ti'ler var vesaire. üç yüz altmış hertz monitörde cidden beş bin serisinin bu teknolojisi mükemmel bir e, gündem sağlayacak. Şimdi bak mesela ben burada bunu iki x alayım. Benim dört bin yetmiş Ti'imde da evet bu teknoloji var ama iki x'e kadar destekliyor. Atıyorum ben dört bin yetmiş Ti kullan, bak iki yüz elliye yüz F P S düştü. yüz yetmiş F P S düştü arkadaşlar. Ama dört bin yetmiş Ti bana yeterli olacak mı? Tabii ki olacak. Ama dün gibi Cyberpunk gibi oyunlarda hakikaten çok büyük fark gördük. Doğru mu? Doğru. Çünkü bu tarz oyunlar aslında işlemci de istiyor ama ekran kartının o yapay zekadaki grafik gücünü burada görebiliyoruz. Şimdi oyuna gireceğiz. dört x'e ben tekrardan alayım. Oyunu cidden özledim arkadaşlar. Oyuna diyenler de vardı. dört yüz F P S'te birlikte oynayacağız. Farkındaysanız RAM kullanımıma bakar mısınız? yirmi beş gigabayt arkadaşlar, yirmi beş bin kullanıyor. RAM'ime bakın. Benim RAM'im şu anda arkadaşlar otuz ikilik.
Ee, ve burada iki yüz otuz watt çekmesine rağmen ekran kartı elli iki derece. Hiç zorlanmıyor. İşlemcimiz de altmış derece arkadaşlar. Stabil, çok güzel. Ama buradaki hakikaten RAM oranına ben şaşırdım. Fazlasıyla yük çekiyor. Ne yapalım? E hadi geçelim o zaman. Let's go. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Central Park oynayacağız. Oy oy. Lan Yusuf, seninle oyun oynamayı özlemişim. Ben hemen kilitledim bunu. Biraz belki geride kalmış olabilirim. Kaç tane karakter geldi biz oynadıktan sonra?
Abi şimdi
Bayağı gelmiştir.
e, altı tane geldi. beş güne de yeni sezon geliyor.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk başta gösterdiğim sahnelerde kasma olabilir. O B S'lik. Çünkü Shadow Play'den ke- e, çekmedim. Eğer bir kasma varsa bilmiyorum şu an. Ekran yakalamayı aldım şu an O B S'i. Yani kasma olursa bilin ki O B S'tendir o. Abi giriyoruz. Şuraya atlayalım ya. Bu ne abi? Heh. Vay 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 vay. Tiplere bak. Bu kim? Hexola. Abi çok güzel ya tarzı, ben seviyorum. Bir de böyle şirin bir oyun ya. Selamlar. Bu arada Fortnite'da da aslında bu teknoloji olmalıydı arkadaşlar. R T X'leri çünkü biz Fortnite'da da görmüştük. Ama orada ee, bu Frame Generation'ı görmedik. Yani görmek lazım aslında. Çünkü Fortnite'a cidden F P S lazım arkadaşlar. Tak tak her yere dolan. Mesela Marvel Rivals'ı ben Fortnite'a çok benzetiyorum. Neden benzetiyorum? Çünkü burada da durmadan arkadaşlar uçuyorsun, kaçıyorsun. Hadi let's go. Biraz müziği kıstım. Go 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 go. O ne lan?
Sana az heal gelebilir. He, Jeff var karşıda. Bizde bir tane support var şu an.
Jeff abi. Hop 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 bende. Gel gel gel, yedik bunu.
Bir tane bize Loki var abi. Güzel heal gelir sana şimdi.
Güzel, bana fokuslanıyor. Onda da var.
Ben daha gidiyorum.
Bayağı kostümler gelmiş bu arada ha.
Evet. Ben başladım abi.
Yedik bunu.
Point'e gelin istiyorsanız.
Dur abi. Şu an tamamıyla healer bana fokuslanmış durumda abi. Oğlum çok sarıyor oyun ha.
Ben de tank ben de.
Vallahi geldim geldim Yusuf sendeyim. Yusuf sendeyim.
Ben support almaya gidiyorum.
Tamam. Sen biliyorsun abi zaten, oyuna yapıştır gitsin. Arkadaşlar F P S'e bakın. Tabii ki de düşüşler olacak. Şimdi bak bir üç yüz yirmiye geriledi. Çünkü niye? Ana oyuna girdim şu an. Demek ki kapatsam arkadaşlar yüz kırk falan alıyorum. En ultra iki K'da. Şşş, ne oluyor lan? Güzel. Burada gecikme sorununun çok olduğu söyleniyordu bu e, Frame Generation'da. Ben görmüyorum. Yani göz olarak çıplak gözle baktığımız zaman cidden... Abi yapıştır. Hadi. Support versus support ha. Ben bunu yiyeceğim. Sen neyim Yusuf?
Ben dalıyorum abi şu anda.
Geldim.
Daldım.
Geldim. Helal. Yanındayım. Senin karakter ne karakteri böyle?
Black Panther.
Çok iyisin bro. Vay Black Panther ha. Tamam. Abi gel bizimkilere gidelim.
Karşı benim counter'ı almış.
Gel gel bizimkilere gidelim gel.
Ben be- camp atıyorum abi spamda.
Tamam tamam, spamda camp at. Geleyim mi? Aslında tankım lan, geleyim ben seninle.
Gel istiyorsan.
Dur dur geleyim. Geldim.
Yapıştır. Canı bir. Bu yiyecek yiyecek yiyecek. Zırh geldi ona. Öldü. Helalsin Yusuf. Kankam ultim geldi, ne diyorsun?
Bas ha bas.
Yedim. Çok gitmedi lan canı.
Ee, ulti varmış karşının.
Helal. Let's go. Spam kill atıyoruz şu an. Gir abi gir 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 gir. Helal. Bizim arabayı itiyorlar mı kanka? Ha itiyorlar tamam.
Tiyo tiyo.
Tamam çok iyi. Senin karakter çok iyi burada ha.
Adam base'ten çıkamıyor.
Yerinde durmuyor Panter.
Abi bunu öğrenmesi bayağı zor ya.
Evet bayağı zor karakterler var mı zaten ya? Takipçiler de diyordu. Gel abi gel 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 gel. Abi tangım ya, hiçbir şey olmuyor bana. Yiyecek beni. Gel abi. Let's go. Abi çok rahat oynuyorum oyunu ya. Hiç kasmadan oynuyorum. Çok güzel oldu bu ekran kartı benim için. Videoları da rahat çekeceğim. Ben şuna gireyim mi? Girdim. Bu adam niye ölmüyor? Bu da mı tank?
Evet bu tank abi.
Öldü. Öldürdüm abi. Neyse bir kill aldım. Çıktım geri.
Bu mesela abi D P S.
Hı hı.
Yani hasarcı ama tanka dönüşebiliyor.
Hı hı. Çok güzel.
Yarı yarı yapmışlar.
Bu arada oyun kanka cidden çok güzel bir oyun ya. Bak biliyorsun ben seviyorum böyle oyunları. Ben girdim buna. Gel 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 gel. Öldü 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 öldü. Girdim abi burana. Oğlum biz bu oyunu oynayalım lan harbiden. Çok güzel oyun.
Abi valla ranked'ı aşırı sarıyor beni o oyunun.
Terbiyesiz içeri girdi hemen.
Bayağı tryhard.
Evet evet evet.
Aldık maçı.
Çok güzel. Bir zahmet alalım abi, sen varsın takımda. Hadi çık lan. Abi bu çok easy oldu bu arada. <laughs> Oy baksana sinematik falan da koymuşlar. Arkadaşlar oyun sarıyor. Ranked'ları eminim daha çok saracaktır. Al işte. M V P oldu. Buyur abi bak artık havalara bak, havalara bak. Bu da mı kostüm reisi şimdi?
Abi ya. Evet.
Kaç para harcadı lan bu? <laughs>
Abi şimdi bu yirmi dolar.
Güzel. Nasıl kostüm yirmi dolar?
Evet, bir tane Legendary skin yirmi dolar.
O da iyiymiş. Hadi bakalım. Skor tabelası tamam güzel. Abi biz şu an ilk roundu mu kazandık bu arada? Ayıptır sorması.
M- maç bitti abi.
Maç bitti.
Başlatayım mı bir tane daha?
Bir tane daha başlat abi. Ben Iron Man mi alsam ne yapsam ya? Biraz sesi açayım arkadaşlar.
Şimdi Ranked'da şöyle abi.
Hı.
Biz şimdi saldırdık ya. Ranked olsaydı savunacaktık. Yani öyleli yaptılar Ranked'ı.
Ha. Öyle yap.
Bence mantıklı.
Saldıran kazanıyor.
Overwatch'ta da öyle zaten.
Ee, Ranked'da da bir savunma veriyor sana. Sonra üçe uzuyor büyük ihtimalle.
Evet, hem savunma hem saldırma.
üçe uzuyor büyük ihtimalle.
Evet.
Tamam.
Yok şöyle bir şey var abi. üç point alıyorsun. Eğer mesela savunmada savunuyorsun iki point'e kadar. Saldırıya geçiyorsun.
Bunu mu oynasam acaba?
Saldırıda üç yaparsan kazanıyorsun.
Aha.
Bir de oynamaya gerek kalmıyor.
Abi ben de çok karakter bilmiyorum ama Iron Man oynayacağım mecbur.
But it worked out for everybody.
Hadi bakalım.
Ben support alayım.
Iron Man. Bunu öğrenmiştim ben Kick yayında normalde arkadaşlar. Yani oynuyordum. Harbiden oynuyordum da. Bakalım.
F P S'nin boostlanması çok iyi oldu. Demek Valorant'ta arkadaşlar altı yüz yedi yüz F P S'e çıkacağız. Tabi biraz işlemci gücü de e, bu tarz e-spor oyunlarında çok önemli arkadaşlar. C S gibi, işte Valorant gibi, Marvel Rivals gibi. Bunlar çok önemli. Atladım. Abi şimdi ben bunda ne yapıyordum?
I won't shy away from a fight, but I'd rather be in the lab.
Bununla koşuyordum. Füze fırlatıyordum.
Bombs away!
Abi Iron Man bayağı bir buff aldı.
Tamam. Abi Iron Man benim işim. Rahat ol sen.
Sağ tıkıyla tanklara fokus atarsın, sol tıkla damage atarsın.
Tamam, tamam, tamam. I am Iron Man. Çok güzel ya. Cidden Marvel'ın şu ana kadar yapılmış olan en iyi oyunu bu olabilir. Bir tane gelmişti, hatırlıyor musun? Hikaye oyunu B O K gibiydi.
Harbi abi o neydi ya?
O neydi lan harbiden? <laughs> Vasat. Let's go. Yalnız bu arada çok RAM tüketiyorum. Ha, benim arkada edit de oluyor arkadaşlar. Ben arkada edit de yapıyorum. Edit yaptığım halde böyle arkadaşlar yani bilgisayarımı görün. Şimdi şöyle yapalım.
Atamıyorum abi heal. He, sen değil misin o?
Punisher's powering up.
Taret var.
Abi dur bir dakika, benim nevrim döndü, bir saniye dur. Oynayacağım.
Abi karşısı Diamond.
<laughs> Olsun abi, bir gün de biz yeni. Arkadaşlar bakın, arkada şu anda Fortnite'ı edit de yapıyorum.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Edit yaptığım halde ısılara bakın. Isılara bakın abi. Yani böyle bir adamım ben. Abi çok az. Ben şimdi şöyle bir taktik yapsam ne olur? Ha, en yukarı çıkamıyorum.
Bombs away!
Abi çok dalma sen.
Doğru. Abi Iron Man çok zormuş lan bu arada. Cidden çok zor.
Bizim takım al- e, support alsaydı ben oynardım ya.
Dur dur
Iron Man
Şeyle
şöyle yapacağız.
operational again.
oynayamıyorum şu an.
Kahraman değiştirebiliyorum lan. Ha doğru doğru.
Evet.
Tamam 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 tamam. Iron Man zormuş.
I don't think that's the welcoming committee.
Hadi abi.
Powering up. Ah, that's better. Bombs away!
Tareti kırmadığımız için bitiyoruz ya.
Karşısı da iyi takım geldi galiba.
Ain't no hiding in turrets.
Evet. Abi ben bizim supportum ama D P S'e dönüşüyorum şimdi ultiyle. Hepsini keseceğim.
Dur abi dur. Abi bana bir heal verseydi. Hadi. Bizim adam hiç heal vermiyor.
Abi dur, ben şu an beş kişi vurdum ultimle.
Hadi.
Healer benim de.
Öldü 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 öldü.
Well, that depends entirely on whether or not I create it.
Götür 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 götür. Ultim var abi, birazdan atacağım. Çok iyiyiz. Gel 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 gel.
Abi orta tuşa basıp heal iste sürekli, görmem lazım benim.
All eyes on this spot.
Havada uçuyorsun ya.
Sen healer mı atıyorsun?
Evet.
Tamam.
Any medics around?
Ama benim karakterin ultisi istediğim kişiye dönüşebiliyorum oyundan.
Şurada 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 şurada.
Abi kaçın. Be, be, alta in, alta in. Benim lambalara in. Yeşil alana.
Ulan ulti attım, hiç B O K yaramadı. Yok abi, ben bunu değiştiriyorum, dur. Ben bunu değiştiriyorum abi. Sen izle şimdi hocam. Sen izle şimdi. Ben içlerinden geçeceğim abi. Sen izle. Hocam geliyorlar. Koş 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 koş.
Abi istiyorsan Groot al.
Koş koş koş. Abi bilmiyorum ki şu an oynamayı. Dur. Bekle. İçinizden geçmedim lan şimdi. Bizde tank yok ki abi, adam akıllı. Dikkat et. Soldan geldim.
Abi şuna da alsana.
Daldım.
Kimsesi yok bunun.
Daldım.
Ben heal'lıyorum seni, oyna sen oraya. Kaçın. Bana atacak, bana atacak. Öldüm ben. Ölmedim.
Sol shift'im geldi. Tamam. Adamlar iyi şu an.
Ultimiz yok.
Abi bunların karakterleri de iyi. Ne yapacağız? Dalayım mı işlerine direkt?
Benim ultim geliyor abi. Benim ultim geliyor.
Abi ultin gelince söyle, ben direkt işlerine dalayım.
Öldüm ama geleceğim şimdi. Abi bizdeki adamın rezilliğine baksana, sıfır dört iki üç. Sana demiyorum bu arada, Black Panther'e diyorum.
Tamam kral, sıkıntı yok.
D P S adam.
<laughs>
Kill alması lazım, alamıyor.
Evet. D P S sıkıntı mı? Sen D P S mi dönsen ya? Tarete bak hocam.
Gel gel gel. Ulti attım.
Gireyim mi?
Gir gir abi gir. Benim o çizgiyi takip et, sana heal veriyor.
Vurdum adamı. Ben girdim abi. Ölümüne girdim, sen oyna. Ya kimse yok ki ya.
Gel abi gel. Ben varım burada. Point'teyim.
Varsın da kanka, ölüyorum. Hadi.
Yiyecek abi eleman, yiyecek. Yedi.
Al işte yedi.
Ben bu çara ayar oluyorum ya.
Zorlandık be oğlum. Dur.
Ben portal açıyorum abi.
Ya bir B O K olmadı ki. Yapsan olacak.
Aa, almışız.
Tamam. Hadi hadi aldık aldık. Nasıl aldık ben de bilmiyorum kanka. İlerlet ilerlet. Dur. Geliyorum geliyorum.
Bizim Black Panther çok kötü bu arada. iki beş oynuyor eleman.
Geldim geldim. Hadi. Canız. Öldü.
Bu, bu tank abi bu. iki, iki shield'lı tank.
Öldü öldü öldü. Tankı vurduk tankı vurduk tankı vurduk. Vurdum. Havaya kaldırdım. Öldü.
Ha, benle kalın, benle kalın, ölmezsiniz, benle kalın.
Yapıştır. Spam kill atmaya çıkacağım abi. Biraz önde basalım bence.
Abi karşı takım ulti bastı, gelemiyoruz. Buraya gelmen lazım. Tam support'u kesiyoruz şu an.
Geldim geri.
Ultim geldi benim yine.
Vurdum.
Yedim.
Geliyorum abi geliyorum. Ulti bastım gelin dalın.
Gel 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 gel. Ben bayağı önde bastım.
İ- İlerletiyorum ulti bastım.
Geldim.
Şu tanka girsenize.
Girdim. Öldü. Öldü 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 öldü. Oğlum çok sardı oyun. Vurdum.
Abi tek kaldın orada bence geri çık.
Aha bir şey yaptı bana.
O, o boy abi ya o kadın.
Vurdum. Fena geldim.
Abi gelmen lazım.
Öldüm öldüm. Neyse yapacak bir şey yok.
Tamam aldık biz point aldık.
Oğlum iyi açtık orayı. Gözünü seveyim. İyi açtık arkadaşlar. Arkadaşlar karakter önerilerinizi bekliyorum. Siz hangi karakterleri oynuyorsanız yazın. Geldim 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 geldim.
Şimdi bunlar bilmiyor abi herhalde. <laughs> Siz arkasında başladınız spamda.
Gel. Adam burada, adam burada, ölüyorum. Ya gene mi ya?
Dur dur ben kesiyorum kesiyorum.
Kes kes. <laughs>
Kestim kestim.
Helal lan sana. Nasıl dibimde koşuyor? Hadi sondan götürmemiz lazım. Ne yapacağız hocam?
Daha var alırız ya. Aa ulti bastı. Tamam sıkıntı yok. Ultim geldi benim ulti basacağım.
Tamam tamam. Ulti bas gireyim. Girdim. Bunların hepsi tank mı hocam karşında? Canları gitmiyor.
Abi heal bayağı atıyorlar karşı. Ha, tam kötü ulti bastı kötü ulti bastı ama öldüm ben.
Öldü ki be. Hakimiyeti aldı, adamlar aldı. Öldü. Öldü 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 öldü. Hadi oğlum.
Abi sen sürekli shift'e basıp e, karşı support'a F bas.
Tamam olur olur olur.
Ben de oradan darlayacağım keseriz hepsini. Oyna abi oyna ben seni heal'lıyorum.
Burada beni.
Adam yukarıda bu arada çıkıp vurman lazım.
Bastım. F bastım. Kestik tank hadi.
Ulti bastı.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı hadi.
Canı bir de herhalde ulti bastı o.
Gel. Tankı kesiyorum. Gel geri gel geri gel geri gel geri.
Burada abi adam.
Gördüm. İzle izle şimdi.
Arkada keselim onu.
İzle şimdi ne yapıyorum ben ona.
Tam öldü o.
Tamam. Hadi hocam son. Çok sardı ya. Ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Bizim adam heal atmıyor ki.
Öleceğim.
Ölmeden attım abi sana biraz heal.
Canım bir. Öldüm. Ulan hadi son yere geldik hadi.
Tam ultim geldi benim.
Bir dakika var.
Hadi hocam.
Bu birazcık zorladı ya.
Bas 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 bas. Güzel maç oldu ama. Geliyorum ben şimdi full shift atacağım oraya. Geldim hocam. Oo öldüm. Öldüm lan direkt.
Tamam bir dakikamız var daha.
Hadi. Öldü biri, öldü biri, öldü biri, öldü biri, öldü biri.
Ultim var benim.
Al şunu araya, al şunu araya. Hadi. O benim ölüm kamerammış lan. Bas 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 bas. Geldim.
Ulti atıyorum, ulti atıyorum.
At.
Arabaya doğru attım, gelin.
Geldim, arabadayım.
Supportları ke- ulti bastı. Neyse.
Öldü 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 öldü.
Hem ölüyor ölüyor ölüyor. Tanka da tanka da.
Havada attım. Hadi. Öldü.
Tank bir can.
Hadi. yirmi saniye, yirmi saniye Yusuf.
Adamların supportu kaldı. Overtime'a gider abi maç. Vermeyiz arabadan.
Yuttum. Canı bir.
Ölüyorum ölüyorum. Bizim adam heal atmıyor. Bizim adam heal atmıyor.
Oğlum bir adamı kesemedik ya.
Biz şu an bir kişi eksik oynuyoruz abi. İzlemen lazım Black Panther'ı.
Öldüm. Ya çok iyiydik orada. Niye böyle oldu?
Ben dayanıyorum abi. Gelirsin. Shift atıp.
Helal. Öldürdü birini, öldürdü. Hadi hocam, hadi hocam. Bas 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 bas. Biz daha çokuz. Girdim. Şu kadın iyi oynuyor. Öldü. Kaldırdım bunları. Gel hocam gel. Tak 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 tak. Öldü tank.
Kestim kestim.
Öldü tank. Buna da girdim. Hadi oğlum. Hadi arkadaşlar alacağız.
Abi ulti bastı eleman. Şunu kesin. Şu balığı, köpek balığını kesin.
Girdim.
Ulti atacak o. Tank ölüyor. Tank öldü.
Yuttum. Tankın canı yarıya indi.
Hayır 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 hayır. Gitti maç ya. Öldü herkes.
Allah kahretsin. Güzel maçtı. Güzel maçtı, güzel maçtı. Olsun. Bizdeki D P S mi kötü demiştin? Ne demiştin?
Abi bizim D P S'lerden daha çok hasar atmışım.
Olsun canım.
Baksana.
Abi şu köpek balığı var ya, tam bir puşt. Hareketlere bak. Tam kenş gibi.
Harbi ya.
Tam kenş gibi.
Arkadaşlar güzeldi. Vallahi Marvel Rivals sarıyor ama benim karakter çalışmam lazım. Şimdi karakter bilmiyorum arkadaşlar. Karakter bilsem oynayacağım abi. Üçüncü oynayışım oyunu düşünün. Ama oyun cidden sarıyor arkadaşlar. Bugün beş bin yetmiş Ti'mizle arkadaşlar. Ee, hem edit yaparken bir raconumuz olsun diye oynadım. Editimiz de bitmiş. Ee, güzel de Yusuf'la birlikte oynadık arkadaşlar. Marvel Rivals oynayanlara şöyle bir yorum alalım. Bakalım hangi karakter oynuyorsunuz, yazın arkadaşlar. Bir de bana ne yakışır onu da yazın. Beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.